Arkadaşlar, savaşı bitirmek için kazananı tabii ki de arena maçlarıyla belirleyeceğiz.
Nasıl?
Çok çok iyi. Bunu nasıl mı yapacağız? Anlatayım. Her gün üç maç yaparak anlaşacağız. on iki gün sonra yapacağımız maçların sonucunda savaşı galip bitiren taraf olacak. Maçlar kendi kurallarımıza göre oynanacak.
Hmm, anladım.
Bu arada sen sen kimsin? Ben bu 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 Buse'yle ustamı tanıyorum da seni ilk, ilk kez görüyorum buralarda.
Benim adım Simge.
Memnun oldum Simge. Ben de Resul. E baş- başka arkadaşların yok mu?
Merhaba Burak.
Onu tanıyor musun Simge?
Aynen öyle.
Acaba şimdi Leonard hangi adamlarını seçecek?
Size yardım etmeye çalışıyorum. Söylediklerime inanıp inanmamak size kalmış. Ama en azından kralı sizden iyi tanıyorum. Şu anda devlerin ustalarıyla konuşuyor. Büyük ihtimalle müsabakalara onlarla başlayacak.
Bizim ekip. Çıldıracağım ya.
Buse biraz sakin ol. Önümüzde daha çok müsabaka var. Çok müsabaka var. <clears throat> Hepim, hepimize ihtiyaç olacak burada. Güvenin bana. Hadi şu işi bitirelim. Maçlara kendi kurallarımıza göre oynayacağız.
Bu bir savaş olsa da düşmana saygı duymak gerekir. Şayet teklifi makulse onun dediğini yapmakta hiçbir sakınca yoktur çocuklar.
Usta çok haklı. Zaten başka bir seçeneğimiz yok. Gün, günlerdir, günlerdir adamlarıyla savaşıyoruz. Sonlarda sonuç almadı. Şimdi bugün kimlere karşılarına çıkacağımızı seçmemiz lazım.
Duydunuz. Yarın uzun bir gün olacak. Müsabakalar başlıyor. Bizi müsabakalara hazırlamam gerektiğine karar ver.
Ben ve Simge ile başlıyoruz o zaman. Hazır mısın Simge? O zaman başlayalım. Benden hızlı başladın ama bu hiçbir şey değiştirmeyecek Simge. Beni yenmek düşündüğün kadar kolay değil Simge. Ben sandığın kadar, kadar kolay bir lokma değilim.
Geç uyandım biraz ya.
Bu da ne böyle?
İyi bir taktikti Simge ama beni yenmek için çok daha fazlası gerek. Güzel. Hadi yapalım şu işi. Asıl mücadele başlasın o zaman. İşte benim aradığım rakip. Beni zorlayacak. Gerçek bir arena maçında da böyle oynamalıyız.
Ya çok iyisin. Teşekkür ederim.
Ne oldu orada? Çabanı takdir ediyorum Simge ama biraz daha çalışmamız lazım. Rakiplerine karşı daha güçlü olmalıyız. Yeni bir numara öyle mi? Al o zaman. Ne, ne ara oldu o ya? Gel bakalım. Çabanı takdir ediyorum Simge ama daha, daha da güçlü olmamız lazım. Bir, biraz daha güçlü. Biraz daha güçlü olmamız lazım Simge. Biraz daha dayan Simge.
Üzgünüm Simge ama yapacak bir şey kalmadı.
Emin misin?
Nasıl yani? İşte buna gerçekten taktik derim ben. İşte şimdi cidden ciddileşti. Zamanında tepki veremedim. Karşılık vermekte çok zorlanıyorum. O taktiği birkaç kez uyguluyor. Çok dikkatli olmalıyım. Ya tekti işimi bitirdi. İşte başa döndük şimdi. İşte bu kadar. Gel bak. Şimdi sıra bende. Boşuna son gülen iyi güler dememişler.
Simge pes et, pes mi ediyorsun? O zaman maçı burada bitirelim. Bu maç burada biter.
İşte görmek istediğim bu. Siz iki nazik arkadaşa daha fazla katlanamazdım. Bu çok iyi oldu.
Teşekkür ederim. Çok.
Seni tebrik ederim Simge, çok iyi mücadele ettin.
İkiniz de muhteşemdiniz. Şimdi sıranı, şimdi sıranızı Talu ve Fenne.